Gel buraya.
Evet arkadaşlar. Yeni serimize hoş geldiniz.
Evet.
Bu Umut'un serisi. İlk video benim. Arkadaşlar bundan sonra her gün Umut'la ben bir tane uzun video atacağız. Buradan ya da başka bir video. Yapı kapışması videoları atalım mı?
Harbi oğlum.
Bak sana hediye vereceğim. Bak bak ben o sandığı sömürdüm.
Oha. Thank you.
Aferin.
Hadi gel.
Arkadaşlar biz şimdi Malmış.
Buraya şart.
Malmış seri bu. Arkadaşlar biz evlerimizi yapacağız. Yerleşeceğiz ve geleceğiz. O zaman bir. Arkadaşlar biz öyle bir geliştik ki. Şimdi Umut'a ve size evimi gezdirmek istiyorum. Umut gel şöyle. Ağırlayalım.
Ben daha hiç görmedim.
Şöyle bir tane odamız var. Burada da var. Bir de burada da var. Şurada da belki köpek evcilleştiririm falan diye buraya bir yer yaptım. Sonra şöyle yukarı gelelim.
He.
Burada bayağı sandığım var. Bunlar için çok uğraştım. Sonra şuraya gelelim.
Oha, tek bir tane bakır buldum lan mağaradan.
Hani beraber gittik ya ay.
Ya o kadar.
Bak buraya şöyle iki kişilik yer yaptım. Burada da kitaplık yeri var. Biraz abartılı olmadı bence. Yani güzel oldu bence.
He ya. Ama bayağı uğraş.
Evim güzel mi?
Ben kitaplar için bayağı uğraştım.
Arkadaşlar. Umut 3 tane ince camın var mı?
Yok bende ya.
Allah ya, Allah kahretsin.
Ben
Ben senin evini çok merak ettim. Arkadaşlar Allah aşkına bunun evine baksanıza. Çok büyük yapmış. Şöyle baksanıza. Arkaya doğru uzanıyor.
harbi ya. Lan ben abartı iki tane büyük masası yaptım.
Allah belanı.
Bana.
Lan niye bana vermedin? Ben sana sorduğumda niye bende büyü masası yok dedin?
Ben o zaman yapmamıştım. Niye?
Tam da sen bunları yaptıktan...
Senin olan ya. Ben yapmayı unuttum.
Oğlum ben bak neydi şeyi başlatmadan, video başlatmadan önce gittim her şeyimi yeniledim.
Ev yapacağım.
Arkadaşlar bu arada bir tane elmas buldum. Maalesef bir tane.
Ha.
Umut
Ben
nem nem nem. Kitaplık yeri orijinal. Köylüler evini basıyor bu arada söyleyeyim. Sandık sandık çal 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 çal, ne var ne var.
biliyorum.
Tohum aldım. Şaka, hiçbir şey almadım. Bismillah tak tak.
Onun içi boş.
Tık tık tık.
Allah. Aç. Burada benim odam böyle.
Ya tablo.
Biliyorum kötü. Aa koy.
<laughs> Bir dakika, güzel tablo çıkar oğlum, bu ne?
Koy lan. Koy.
Çok kötü bu.
<clears throat>
Gel gel, güzel tablo çıkaracağım. Bir. Arkadaşlar biz Nether portalını unutmuşuz. Tam şuraya bir Nether portalı yapıp hemen geliyoruz. O zaman mistik mistik adlı geçişimizi yapalım mı?
Evet.
Şimdi arkadaşlar mistik geçişimizi yapacağız.
Evet.
3, 2, 1.
Hoppala.
Ve arkadaşlar son obsidyeni koyuyorum. Son obsidyeni koyuyorum.
Ben de o zamana kadar kazma yaptım. Aa, ne vuruyor?
Evet, ben gittim eşek gibi bunu topladım. Umut da madende 3 tane demir aldı. Sadece 3 tane. 3. Neyse.
Yardım ettim lan bir dakika. Allah Allah.
Umut. Bir dakika. Bir. Arkadaşlar Umut'a vereceğim. Umut koyduğu gibi ben de yapacağım. Hadi. 3, 2, 1.
Bir. Ay!
Yürü git. Yürü git. Yürü git. 3, 2, 1. Koy.
Koyuyorum.
Koysana çocuk.
Please. Oyun hatası. Oo. Neyse hadi gidelim.
Dur. Gitme. Envanter düzeni yapalım.
Yani benim envanter düzeni normal öyle.
Bekle beni. Gittim tüm çöp eşyalarımı attım.
Aa, bir haberim var.
Ne oldu?
Biz bu evleri yaptık ya, çok uğraştık ya hani.
Evet.
Videosunu gözüktü ya.
Evet.
Oynanan yerlere bir baksana.
Arkadaşlar şimdi Umut bana dedi ki ya bunlar bizim hile yaptığımızı söylerlerse. Şimdi bakıyorsunuz ki gün sayısı 3. Bunları o kadar zamanda yapamayız. Arkadaşlar evleri bitirdikten evleri bitirmeden bir Minecraft günü önce açtık biz bunu. Oynanan gün sayısını. Hile yapma, ha hile.
Haydi gidelim.
Yani hile yaptınız demeyin. Gitme, gitme.
Yani. Neden?
Bekle kardeşim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya
He, bir de unuttum sanmayın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
evet.
Evet. Arkadaşlar 20 abone oluyoruz.
Evet, Umut'a da abone oluyorsunuz.
Aynen 20 abone var şu an.
Olmazsanız Mr. Beast'i evinize göndereceğim ve eksi 1 milyon dolar verdireceğim arkadaşlar. Şimdi oğlum çok saçma olmadı mı?
Kötü oldu.
Bir şey olmaz, biz kötüye alışığız.
<laughs> Neyse hadi. Haydi gidelim.
İlk ben gideceğim.
Aa,
İlk ben gideceğim.
ne geldi?
Bu ne?
Allah da.
Lan düşünsene.
Arkadaşlar şu an 16 mı abone?
Bir dakika.
Neyse.
Dur.
Neyse.
Dürbünümle bakacağım. Umut sende blok var mı? Sana blok ver. Ama ev bloklarım evde kaldı benim.
Oğlum bende küçük var ya.
Ya hemen blok topla hemen.
Yani.
Bir iki stek topla. Aa, kuvars buldum. Neyse. Kuvars sonra kasarız zaten, her yerde var.
Yani. Ne saçma oğlum. Nedir da hiç kuvars mı olur lan? Çok saçma.
Hani şimdi kuvars hani dünya dışı bir şey. Yani kuvars ayda oluşuyor gerçekte.
Evet.
Ya ayda olmadığı için şey Minecraft'ta öyle ay <gasps> güveç yapabiliriz, güveç. Al mantarları al. Sihirli güveç yapabiliriz.
Ne doğru lan?
Sihirli güveç. Arkadaşlar oyuna sihirli güveç tekrar geldi bu arada.
Aynen ya. Bugün geldi.
Çok güzel valla. Ben oyuna girdiğim gibi bana Color Foster geldi.
Abi oldular gibi.
Color Foster eklenti getirdiklerinde diyorlar.
Ne? Neyse haydi. Gidelim mi?
Bekle ya, ben biraz daha kasacağım. İstiyorsan sen git, sen şu tarafa git. Bana bak.
Yok yok, ben bir daha kalacağım.
Bana bak bana. Bana bak bana. Bana bak.
Neresi?
Sen şu tarafa gideceksin.
Gidelim.
Bu ne oğlum? Ben burayı perişan ettim. Elmas kılıcım var.
Bak buraya base yapalım. Büyük bölümlerde.
Ya buş. Ay şuraya yapak mı lan? Bak şu portalın arka tarafına. Bak şuraya mesela.
Neyi?
Şuraya mesela base'i.
Neyi?
Olur. Base'i.
Tamam. İstiyorsan bu şimdi yapak mı?
Oğlum bu gelişme amacındayız şu an.
Harbi oğlum ya. Biz niye abarttık?
Oğlum düşsene yanımızda şey oluyormuş.
Neyse. Artık yeter.
Tamam bende iki stek oldu. Ben o zaman şu tarafa gidiyorum. Sen de gideceğin tarafa git. Bol şanslar.
Ben biraz taşı topladım.
Oğlum ya keşke hızlandırmayı bilsek ya. Hem videolarda hile yapmadığımızı görürler. Oo burada bayağı uzun bir.
Onu ileride öğreniriz oğlum ya. Şu anlık neydi?
Burada çok. Arkadaşlar biz bence bulup gelelim. Arkadaşlar size mutlu bir haberimiz var. Ben az önce yine şey kastım.
Evet. Yarım saat uğraşıyoruz lan.
Ben az önce yine blok kastım. Vallahi Umut.
Lan sesin
Gidelim. Lan video açık değil mi? Açıkmış.
Aa sandık. Ha sandık demiş.
Oo. A
<laughs> Abi sandık bulursam ben açayım mı? Hani ben şu an videodayım ya.
Tamam aç.
Sen şu aşağıya git, ben buradan gideceğim. <gasps> Umut topla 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 topla.
Oo, topla. Bu şey için yarar.
Şu ruh kumu. Ruh kumu, ruh kumu, ruh kumundan da al.
Tamam.
Ben bunu evimin altındaki kısma ekeceğim valla. Oh, ben bu tarafa aldım.
Ben de bu tarafı da aldım.
Sen şu aşağı kısımlara gitsene. Aa, sandık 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 sandık.
Ne çıktı?
Bilmiyorum, bakacağım şimdi. Evet, sadece iki tane at zırhı çıktı. Aldım yine de.
Al yine de.
Nerede bu blaze'ler?
Var oğlum.
Dur şu tarafa gideyim.
Aa bu ne?
Ne oldu?
Oğlum hiç de yok ki.
Allah Allah. Kocaman yerde. Aa, ben üstten bulacağım. Ben üste geldim. Üst tarafındayım onun.
Tamam. Tamam.
Bulurum herhalde ya böyle. Oğlum çok saçma olur ha bu arada bulamazsak. Arkadaşlar biz bulup.
Harbi.
Evet arkadaşlar, Umut'un babası geldi. O yüzden telefonu kapatmak zorunda kaldı. Şu an oynuyoruz ama. Şu an bunların doğmasını bekleyeceğiz. Umut kesti bir tane. Hadi doğun. Doğun artık, doğun. Biz buraya taktik yaptık. Şöyle birimizin canı azalınca buraya girecek. Şurayı da kapatacak. Haydi haydi. Bir dakika, şey mi yapsak? Meşale yok mu ya meşale? Doğ artık doğ. Allah. Gir gir Umut, sen gir sen gir. Umut. Aa, ölüyorduk. Vallahi ölüyorduk. Dur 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 dur. Allah, korktum korktum, hayvan gibi geldi. Gelin. Konuş le. Konuş ki. Hayır hayır hayır. Patlatma patlatma patlatma. Hayır, ateş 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 ateş. Hayır hayır. Aa. Oo. Aa, öleceğim.
Kapat. Vurdum. Ah, geldi geldi geldi. Düştü sonunda, sonunda düştü. Düştü sonunda. Oh oh, kaşınıyordun ha. Kaşınıyordu. Kaşınıyordu da. Oo. Ah! Oo, korktum lan. Korktum. Tek kaş. Oğlum adam çok korktu lan. Çekil lan, çekil lan. Çık. Hayır. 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 Işınla Cennet Prenses Kate abla. Bu da bu kaç vuruyor? 5. Bu da 5. Anne. Alevli geldiler. Dal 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 dal. Ölecek, ölecek Umut, ölecek, ölecek, öleceksin, öleceksin.
Cennet Prenses GW. Aa! Ben öleceğim, öleceğim neredeyse. <laughs> Çok korkunçtu. İnşallah ölmem ya. Git, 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 git. Kok. Tim. Arkadaşlar öyle bir korktum ki. Arkadaşlar. Aa, ödüm pokuma karıştı. <laughs> Abi. Kılıç. Kılıç. Al. Aa. Oha 12 tanem var. <laughs> Yarım kalbim var arkadaşlar. Tanem. 13 tanem var. 13. Elinle.
Arkadaşlar maalesef biz öldük eski yere spawn point aldığımız için. Maalesef kaybettik orayı. Ya bize bir fikir verin. Şimdi yaratıcılığa geçtik. Emek bulmak için. Yani bulmak için şu an. Umut dedi ki eski teknik. Eski tekniğimi hatırlamıyorum ben. Benim vardı bir tane ama hatırlamıyorum. Lan o kadar blaze topladık. He. Arkadaşlar doğru. Ay. Ya Rab şükür ya Rab. Ya Rab ya Rab. Allah'ım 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 Allah senden razı olsun. Sen git kır onu. Sen git kır onu. Oh be. Oh be. Yatağına tıkla. Ay. Ya arkadaşlar.
Adem bu niye yerde?
Arkadaşlar. Büyük macera yaşadık. Yaşadık ya, yemin ederim. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ya tamam. Oldu.
Evet arkadaşlar. Umut. Umut. Videoyu kapatacağım. Kapatıp yükleyeceğim. Büyük macera yasadık. Oh, abi çok korkarım. Lan bir de benim elmaslarım var lan. Burada benim elmasım var lan. Lan. Ha burada. Ay çok korktum ya az önce. Kalp krizi geçirdim. Evet. Şimdi şuraya ekelim. Konuştuk. Hop. Bunu da ekelim. Bunu da ekelim. Bunu da ekelim. Şöyle. Şunu da. Bunu da. Bunu da ve bunu da. Şunları da şöyle şöyle koyayım. Valla bunlar büyüsün. İnşallah büyürler yani. Bence büyürler. Hatta yukarıdan şey alayım. Çitleri de alayım. Şunu koy. Gel. Ver. Koy. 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 Şu çitleri de ver. Ver. Koy. Ver. Koy yapıyorum. Buraya onun dekorunu vereceğim. Güzel bir şekilde benzeteceğim oraya. Oh, gel buraya. Evet arkadaşlar. Video açık Umut. Umut rezil oldun. <laughs> İnaişko. Enaişko. Genaişko. Ya çıksana çocuk. Çıksana. Çık. Çıksana. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.